Merhabalar arkadaşlar, size bugün Teachbox'ta pozisyon atamayı anlatacağım. Öncelikle programımıza nasıl gireceğimizi gösterelim. Menüye giriyoruz. I N P. Programımızın ismini buluyoruz buradan. I N P tuşuyla giriyoruz. Pozisyon atamak için P O S kullanıyoruz. P O S'a giriyoruz. Burada atamak istediğimiz pozisyonun ismini yazıyoruz. bir, iki, üç, dört burada üstünde yazan rakamlara göre buradan istediğimiz pozisyona gidebiliyoruz. Bir pozisyona gitmek istiyorum ben. Bir pozisyona gidiyorum. Bir pozisyonu tekrar atacağım sizler için. Step Move tuşuna basa, basılı tutarak, e, P bir pozisyonuna gideceğiz. X, Y, Z, e, komutlarını kullanarak ilerliyoruz. X sol ve sağa gitmemizi sağlıyor. Y ileri geri, Z aşağı yukarı. İsterseniz P bire gidelim. E, kağıt üzerinde belirlediğimiz pozisyonun üstüne geldiğimiz zaman kaydetmek için Step Move tuşuna basılı tutarak A D D'ye tıklıyoruz. Tekrar kaydedilsin mi diye soruyor. Tekrar A D D'ye basıyoruz ve pozisyonumuzu kaydediyoruz. İkinci bir pozisyonu kaydetmemiz gerekirse yine buraya ismini yazıyoruz. on, P on numaralı pozisyona gideceğiz. Tekrar aynı komutları kullanarak P on pozisyonuna gidiyoruz. Z'de biraz aşağı iniyoruz. P on pozisyonumuzun üstüne geldiğimiz zaman tekrar kaydetmek için Step Move, A D D tuşu, tekrar soruyor kaydetmek istediğimizi, tekrar A D D tuşuna basıyoruz ve kaydediyoruz. Üçüncü bir pozisyon istediğimiz zaman kaydetmek. E, pozisyonun ismini yazıyoruz gene. altı tuşu, bir tuşu, altmış birinci pozisyon. altmış birinci pozisyona geliyoruz gene X, Y, Z komutlarını kullanarak.
Ayar yapabilmek için hız e, azaltıp yükseltebiliyoruz. Step move tuşuna basarak forward ve backward'dan eksiye basarsak hızı düşüyor. Artıya basarsak artıyor. Ben yüzde elliye ayarladım. Daha rahat e, pozisyon belirleyebilmek için. Pozisyonumuzu belirledik. Kağıt üstündeki pozisyonumuzun yerine getirdik. Step move tuşuna basıyoruz. A D D, A D D kaydediyoruz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Merhabalar arkadaşlar. Size Tarsus Otomasyon yazımının programlamasını anlatacağım bugün. Öncelikle programımızın yazımına hız ayarlarını vererek başlıyoruz. Accel Speed J R D. Biz programımızda Accel'i on on, Speed'i kırk, J R D'yi kırk olarak belirledik. Ondan sonra e, programımızın karışmaması açısından RAM kodunu kullanıyoruz. RAM kodunu yazdıktan sonra iki yıldız arasında istediğimiz şeyi yazarak diğerleriyle karışmasını engelliyoruz. RAM'i yazdıktan sonra karışmasını engelledik ve ondan sonra e, güvenlik açısından elimizi açıyoruz. Open bir diyoruz. Kalem alma noktasının güvenli noktası P iki yüz G. M V S kalem alma noktasına gidiyor. Eli kapatıyor, kalemimizi alıyor. Delay bir, bir saniye bekliyor. M V S P iki yüz G tekrar e, güvenli noktasına çıkıyor kalem almamızın. Tekrar bir saniye bekliyor. Yeniden RAM kullandık ve T yazımına başladık.
P bir G ile güvenli noktasına geliyor P birin. M V S ile direkt olarak P bire gidiyor. Ee, bu kadar anlatacaklarım. Teşekkür ederim beni dinlediğiniz için.